Fotoğrafçı. Kısaltmalar P. Pişekar, K. Kavuklu. Pişekar. Efendim cümleten sefalar getirdiniz. Aman benim pehlivanım. Zurnacı, buyur benim pehlivanım. Pişekar, bu da hesap değil. Zurnacı, acep nedir hesabın? Pişekar, duasını al imamın. Fotoğrafçı oyununun taklidini aldım. Çal usul ahenk ile oyunumuz başlasın, erkan edep ile. Salkım İnci, amanın çocuklar, nerelere geldik, ayol haberiniz var mı? Paluzeten, aman abla sen de buraları hiç bilmiyormuş gibi korku gösteriyorsun. Kayatro, aa ne kadar doğru söyledi. Paluzeten, ayol benimle beraber kaçtır gelmiyor musun? Ne yalan söyledin? Salkım, aman bacı sen de her taşın altından çıkarsın. Biz buraya gelmedik değil, geldik ama buralar böyle mi idi? Baksanıza dört taraf kır olmuş. Hani burada koca koca konaklar, evler, dükkanlar, baksana bir rüya olmuş. Paluzeten, amma ne kadar uzatıyorsun. Kim bilir ne olmuş, ne kadar zaman geçti. Elbette böyle olur. Kayarto, doğru söyledi Baluze. Ayol yıkıldı kül oldu, bilmem ne oldu. Oldu oldu vesselam. Aa bak bir sivri adam geliyor. Salkım, aa ayol bizim İsmail Efendi yabancı değil, inayet. Pişekar, o maşallah maşallah. Efendim hanım kızım bir hayli zamandır göz nihan oldunuz. Nerelerdeydiniz iki gözüm? Salkım, ah efendim orasını hiç sormayınız. Validenin vefatı bizi tarumar etti dersem doğrudur. Kayarto, ha efendim ağlayarak öyle oldu. Bizi barbar etti. Paluze, aman bacı sen de her şeye karışır, insanı meraklandırırsın. Bir parça çeneni tutsan olmaz mı? Kayarto, ya ben ne kadar meraklandım biliyor musun sen? Ağlar. Salkım, aman bacı sus da derdimizi anlatalım. Ah efendim ah. Pişekar, aman hanım kızım bu haberi matem sahih mi? Ne zaman oldu bu felaket? Vah vah, hiç de haberimiz olmadı. Neyse Allah sizlere uzun ömürler versin. O halde yalnız kaldınız. Peki ne yaptınız? Salkım, ah efendim orasını hiç sormayınız. O acı kederimizi biraz külleyebilmek için Bursa'da bir akrabamızın yanına gitmeye mecbur olduk. Pişekar, evet hanım kızım. Salkım, efendim Galata'dan Mudanya vapuruna bindik. Bindiğimize pişman olduk ya. Pişekar, neden efendim, ne oldu da peşimanlık getirdiniz? Salkım, hayır iki gözüm, vapur değil deniz fena idi. Kayarto, Evet, öyle oldu ama deniz bana elini uzatıp da tutmadı ki. Salkım, işte ona deniz tutma derler, abudala. Pişekar, evet efendim, sonra tabii sizi de deniz tuttu. Salkım, efendim şöyle böyle kara burnu gördük. Ben artık çok fena olmuşum. Kaptan merak etmiş yanıma geldi. Bana bir şeyler içirdi. Hemen orada iki tayfa çağırdı. Beni alınca doğru kamarasına götürdüler. Kendime geldim, bir takım kekremsi sular verdiler. Ama efendim bir türlü içemedim. Zorladılar, morladılar, tiksine miksine içtim. Fena halde başım dönmeye başladı. Artık baygınlıklar geçiriyorum. Kaptan merak etme küçük hanım, az kaldı limana gideceğiz diyor ama artık ben bir mecal bir hale geldim. Vücudumu hararet kapladı. Gözlerim süzüldü, kendimden geçtim. Pişekar, efendim Bursa'da ne kadar kaldınız? Salkım, bir aydan fazla kaldık. İşte oradan da doğruca size geldik. Tabii siz bizim pederimiz sayılırsınız. Bizi sizden başka muhafaza edecek kimimiz kimsemiz yok. Pişekar, pek âlâ ettiniz. Memnun oldum evladım. Tabii öyle, ben sizin gerek valideniz merhumdan gerekse peder merhumun çok nam ve nimetler ile perverde oldum. Tabii sizi himaye yegane vazifemdir. İyi de bir tesadüf oldu. Hazır şuracıkta dudu kuşu gibi elimin altında bir yuvacık var. 3-4 oda, 2 sofa bahçesi, matbaahı, her şey yerinde, gayet kullanışlı bir kutu gibi yuvacık. Haydi buyurun sizi gezdireyim efendim. Salkım, eksik olmayınız efendim, emriniz başım üstüne, fakat öbür evde bir maşa dahi yoktur. Zira validenin ebedi gaybubiyeti bizi divane etti. Gözüm görmesin dedik. İğneden ipliğe kadar sattım, savdım. O acı evden işte böyle gördüğünüz gibi üryan sefir bir halde Bursa'ya canımızı attık. Pişekar, efendim üzülme kızım, Allah kerimdir. Bedama belki eskisinden daha alalarını yaparsınız. Bak terü taze çocuklarsınız. Haydi yavrum üzülme. Malum ya bir beyit vardır. Her derdin olur çaresi, her inleyen ölmez. Her mihnete bir aher olur, her gama payan demiştir Ziya Paşa merhum. Haydi bakalım doğruca yuvanıza. Salkım, eksik olmayınız efendim, gider yeni dünyaya girer. Kavuklu kahkaha ile gülerek, İsmail bunlar da kim? Pişekar, efendim bu çocuklar yeni kiracı, benim de elimde büyüyen çocuklar. Neden sordun? Kavuklu, deli midirler diye sordum. Pişekar, ne demek? Neden deli olsunlar? Kavuklu, bunlara bu bessiz paravanayı ev diye sen mi kiraladın? Pişekar, elbette sen gözünü sil de öyle bak, dudu kuşu gibi canım eve paravan diyorsun. Hadi hadi sen kendi derdine yan. Bir kere gözünün çapağını sil de bak.
Kavuklu, dürbünle baksam zırva tevil götürmez. Neyse senin dediğin doğru olsun. Sen şimdi benim derdime bir çare bul. Ben zaten sana onun için geliyordum. Pişekar, hayrola? Kavuklu, hayrın çok ola. Bilirsin ki 2 aydır açıktayım. Çoluk çocuk çek sefil ondan bundan ödünç para ala ala borç gırtlağıma çıktı. Artık bakkal kasap da postayı kesti. Ne yapacağımı şaşırdım. Senin bildiğin çok olduğu gibi sözün de geçer. Aman İsmail bana bir iş. Şu hayatı kurtaralım. Pişekar, bilmem ki sana göre bir iş nasıl bulunur. Okuma yazma yok. Bir iş yani bir sanatın da yok ki sana bir iş ayarlayalım. Kavuklu, benim elimden her şey gelir. Ben hangi işe sarıldım da beceremedim. Sen bana iş bul da bir tecrübe et bakalım. Pişekar, birader böyle şeylere tecrübeye sıkmaz. İş bilen adam işinden belli olur. Her ne hal ise benim bildiğim senin belli başlı bir sanat sahibi değilsindir. Birader ben sana ne iş bulabilirim? Kavuklu, Allah Allah İsmail, sen benim ne olduğumu pekala bilirsin. Sen istersen bana bir iş bulabilirsin. Ben bugün uşaklığa bile razıyım. Pişekar, aman birader o nasıl söz? Biz seninle kardeşten daha ileriyiz. Senin uşak olmanı ben ister miyim? Dur dur, aklıma bir şey geldi. Efendim sen çok yerlere girdin çıktın. Belki bir malumatın var mı? Eğer ufak bir malumatın varsa sana karın doyuracak kadar şimdilik bir iş hatırıma geldi. Resimden anlar mısın birader? Kavuklu, eşek değilim ya, güzel resim olursa ne anlamayayım. Pişekar, hayır öylesi değil be canım. Güzel resmi herkes sever. Resim çıkarabilir misin? Kavuklu, İsmail ben mektepte doğru dürüst okumamış herif resimden ne anlarım? Yani resim yapar mıyım diye soruyorsun. Pişekar, hayır canım, resim dedimse öyle yağlı boya, sulu boya, kara kalem resim yapan ressamlar gibi resimden anlar mısın demedim. Fotoğraftan haberin var mıdır? Kavuklu, ha şöyle yola gel. İsmail sen de hatırlayacaksın. Bir aralık buraya bir fotoğrafçı ufak bir dükkan açmıştı da yanına bir yardımcı aramıştı. Pişekar, evet evet şimdi hatırıma geldi birader. Seni onun yanında ufak tefek işlerini görmek üzere ben vasıta olmuş idim. Evet evet aklıma geldi. Peki bari bir şeyler öğrenebilmiş miydin? Kavuklu, ne gibi? Mesela bir adamın fotoğrafını çekebilmek. Kavuklu, elimle mi yapacağım? Pişekar, amma da yaptım birader. Sen ressam mısın? Kavuklu, onu bilmem ama birader tarif edip de eczalarını gösteren olursa o kadar eşek değilim ya, elbette beceririm. Pişekar, pekala, hazır şurada elimin altında bir fotoğraf dükkanı var. Sahibi bana bir müşteri bularak satmam için emanet etti. Kendisi Avrupa'ya gitti, sana orasını yapayım.
Biraz da benim malumatımdan istifade edersin. İyi kötü ekmek parası kazanırsın. Kavuklu, hay Allah razı olsun İsmail. Sen yardım eder isen bu iş oldu demektir. Ne yapayım birader, zar zor çalışırım. Elbette öğrenirim. Hay Allah razı olsun senden İsmail. Kara gün atı dedikleri sensin. İşte insanın en dar zamanında orada yetişirsin. Haydi bakalım, neredeyse hemen gidelim, işe başlayalım. Pişekar, fotoğrafhanenin alet ve edevatı yok mudur? Onları teslim edeceğim dedim. Haydi yürü bakalım. Beraberce palangayı devre başlarlar. İşte efendim, şöyle böyle az zamanda kendini gösterdin mi dokunma keyfine artık. Müşterinin ardını alamazsın birader. Malum ya, bu civarda başka fotoğrafçı da yok. Dedim ya, dokunma keyfine. Kavuklu, ya ama İsmail, öyle birdenbire de işe girişemem ya. Pişekar, canım ben bildiğim kadarını sana öğretirim. Kavuklu, İsmail ne konuşuyoruz? Daha uzak mı bu dükkan? Pişekar, yok canım, olsa olsa 4-5 kilometre mesafede. Kavuklu, anlamadım. Pişekar, canım 4-5 kilometre kadar bir şey. Kavuklu, o da ne demek öyle? Pişekar, hangisi? Kavuklu, güllü metresi. Pişekar, canım kilometre dedim ki mesafe mesasıdır. Kavuklu, anladım, masanın masası. Bana bak İsmail, daha çok gidilecek ise ben her şeyden vazgeçtim. Yarım saattir meydanı fıldır fıldır döndürüyorsun. Hala olduğumuz yerdeyiz. Eğleniyor musun? Pişekar, aman birader, bu derece inkar edilir mi? Şu etrafın letafetine bak. Dağlar eteklerinde hafif dumanlar içinde köyler. Sonra çağıl çağıl akıp giden dereler. Ya şu vadinin ekin tarlaları insanı gashediyor. A birader, sende hiç tabiat şahane yok mu? Şu mevhibe-i tabiatın bahşettiği hüsnü tabiat yok mu? Kavuklu, İsmail eğleniyor musun? Pişekar, canım ne eğlenmesi? Sende hiç hissi şairane yok mu diyorum. Kavuklu, yok. Pişekar, efendim ne yok? Kavuklu, Hüseyin Şakir Ahmet. Pişekar, canım nasıl Hüseyin Şakir Ahmet? Ben sana ne söylüyorum, sen ne anlıyorsun? Kavuklu, biraz daha böyle devam edersen Allah bilir bağlarım. Pişekar, ne münasebet? Kavuklu, ne minas ne garabet, artık illallah. Pişekar dalgındır, birkaç adım daha yürüyerek, ey birader, görülen köy kılavuz istemez. Bak manzaraya doyum olmaz. Alim hissiz sende. Ardına döner Kavuklu'nun arkada kaldığını görerek, canım ne durdun? İşte şurada iki adım yer kaldı. Haydi yürü. Kavuklu, İsmail yarım saattir harman beygiri gibi döndük durduk. Artık kendi kendine git dükkan mı tutacaksın, ressam mı olacaksın, ne halt edeceksen et. Ben içten de dükkandan da vazgeçtim. Ben burada eve dönüp dizlerimi bacaklarımı oldurarak yorgunluğumu alacağım. Her şeyden vazgeçirdin. Metin Ant, Kavuklu Hamdi'den 3 Orta Oyunu.
Metin And, İstanbul'da doğdu. Galatasaray Lisesi'ni ardından İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Yurt dışında tiyatro eğitimi aldı. Ankara Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde öğretim üyeliği yaptı. Geleneksel Türk tiyatrosu üzerine araştırmalar yaptı. Radyo programları hazırladı. Belgesel ve film senaryoları yazdı. Batı etkisinde gelişen Türk tiyatrosunun dönemlerini belgelere dayalı araştırmalarla ortaya koydu. Karşılaştırmalı tiyatro araştırmalarının öncülerinden biri oldu. Eserleri: Araştırma İnceleme, Oyun ve Büyü, Osmanlı Tiyatrosu, Osmanlı Dönemi Minyatürleri, Dünyada ve Bizde Gölge Oyunu, Türk Kültüründe Oyun Kavramı, 100 Soruda Türk Tiyatrosu.